Robotik cerrahi biliyordunuz ama artık yapay zekalı robotik cerrahi var. Safra kesenizi bir yapay zekalı robotun kesmesini almasını ister miydiniz?
İsterim. Yeter ki çözsün.
New York Post'ta yayınlanan bir haberde Johns Hopkins Hastanesi'nde bir deneme yapıldı. Üstelik yedi kez yapay zekalı robotu ameliyatı, aynı ameliyatı yaptırmışlar domuzun safra kesesini almak için.
Tabii doktorlar başında denetliyor, bakıyorlar, bakıyorlar.
Cerrahlar başındaymış. yedi kez başarılı olmuş. yüzde yüz hatasız bir şekilde bu ameliyatları gerçekleştirmiş. Üstelik doktorlar şunu da söylüyor, inisiyatif de kullandı diyor. Kararlar vermiş kendi de, e, ve bu kararların hepsi de doğruymuş. Bu acayip haber.
Ama zaten yapay zekadan beklediğimiz şey o ya. Yani bizim ıskalayabileceğimiz yerlerde inisiyatif kullanması.
İşte sapıtıyor ya bazen. <laughs> Sıkıntı orada.
<laughs> Grok'ta olduğu gibi diyorsun. Fazla inisiyatif kullandı mı da çıkıyor bir tarafı.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ya oğlu almışken dalağı da alalım diyebilir yani.
<laughs> Herhalde umarım demez.
<laughs>
<laughs> Dok- doktora ne dur ne yapıyorsun falan şeklinde hemen.
Yani ya yapay zekanın robotik cerrahi ile birleşmesi beklenen bir şeydi ve bu başarılı olmuş görünüyor en azından ilk denemelerde.
Columbia New York Presbyterian Hastanesi yeni bir A I aracı geliştiriyor. Kalp hastalığının erken teşhisinde kullanılmak üzere. Ee, bir nokta iki milyon E K G ekokardiyografi veri setiyle eğitiliyor. yüzde yetmiş yedi başarı sağlıyor. Ee, on üç kardiyoloğun ortalama yüzde altmış dördünden daha başarılı. Klinik denemelerde sekiz acil serviste sürüyor. E, bu da çok umut verici.
Tam demin söylediğin gibi bir konu bu işte. Yani yapay zekanın, e, gerçek hayatta sağlık sektöründe karşımıza çıkması. Bir, e, ince bir çizgi var. Sigortacılar da bunu kullanmaya başladılar. Sigortacılar ama kendi eğittikleri, e, vahşi bir yapay zeka kullanıyorlar.
Evet, o yani son e, terminal devredeki umutsuz seviyedeki hastaların bir an önce hastaneye çıkarılması ile ilgili kararlarda kullanıyorlar.
İyi bu, iyi diyorlar. Ona bir şey yapma, eve yolla falan.
Bu e, Amerika'da yaşayan e, akademisyen kardeşimizin anlattığı konu.
Aynen öyle.
E, o konuda yani e, sistem iki taraflı bakıyor.
Çok hassas.
Hem, hem iyileştirme tarafında hem de e, bu olmaz, bunun yerine hemen yeni hasta alalım, fazla da ödeme yapmayalım kafasında. Şey gibi bu e, Monsanto ve Bayer, bunlar dünyanın en büyük iki e, tohum ve zirai ilaç üreticisi.
Bunu bu
Aynı zamanda kanser ilacı da satıyorlar bize. Çok dayanamadık, politikleştik gene bak yani.
hasta edip iyileştiriyor. Evet evet devam edelim biz o zaman.
<laughs> Devam ediyoruz.
Google'ın Big Sleep ajanı, e, bir siber saldırıyı gerçek zamanlı olarak önleyerek özel tehdit algılama ve müdahale alanında önemli bir adım attı. Bak bu önemli.
Evet.
Yine yapay zeka bir siber saldırıyı kendi kendine engellemiş.
Bu antivirüs programı gibi falan değil. Seziyor, bakıyor falan. Hani geçen bölüm anlatmıştık ya, markette dolaşırken çalacak mı çalacak ben fark ettim şeklinde.
<laughs> Süleyman'ın sü- <laughs> bizi
<laughs> Ağzını büzüşünden Süleyman dediğini anlamak. Burada da benzer bir durum var. Bu girecek, bu, bu anladığım kadarıyla bunun eli ayağı fena oynuyor. Ben bunu bloke edeyim deyip.
A- aynı şey burada da bir, Sızmayı fark ediyor ve ona müdahale ediyor.
Evet.
Enteresan haberde. Nvidia C E O'su Jensen Huang, Çinli kuruluşların geliştirdiği A I modelleri için övgülerde bulundu. E, ayrıca Çin A B D nadir toprak ihracatı müzakereleri sonrası H yirmi türü, e, A I çiplerinin Çin'de tekrar satışa sunulması planlanıyor. E, Amerika,
E, ka- kavga kavga önlerini kesiyor. Kavga yaramıyor yani. Mecbur.
Amerika büyük geri bastı. Onu net söyleyelim.
Ama e, Avrupa Birliği'ne yüzde otuz vergi söz konusu.
Evet.
Kim kızdırdı bilmiyorum ama adamın kararları rasyonel değil ya. Bir koyuyor yüzde iki yüz vergi.
Değil değil.
Sonra ertesi gün kaldırıyor falan.
Ayarsız. Belki de taktik o, şok ediyor böyle bir, e, sonra eşeği kaybedip sonra buldurması gibi bir şey yapıyor olabilir. <laughs> Ama, e, Amerika'daki genel anlamdaki görüş, e, ekonomiye zarar verdiğini düşünüyorlar Trump'ın. Bilemiyorum. E, belki de bir bildiği vardır. O da tüccar adam bu arada. Hani parayla oynayan bir adam yani. Bu arada Çin'den bahsetmişken Çin yüz milyar dolarlık yapay zeka yatırımı yapıyor. Amerikalı şirketler için bu aslında, e, büyük bir savaş demek. E, dijital tarafta, yani yapay zeka alanında yüz milyar dolar iyi para. E, bu paranın, e, yapay zekanın stratejisini finanse etmek için harcadığını düşünecek olursak Çin'in çok daha büyük oynadığını düşünebiliriz aslında.
Evet.
Microsoft Idaho Ulusal Laboratuvarı nükleer ruhsatlandırma, e, işine girdi. Yani yapay zeka, e, ile birlikte nükleer santral ruhsat süreçlerini hızlandırmak için işbirliği yapıyor. E, yapay zekanın karmaşık mühendislik raporlarını hızlandırarak süreci on sekiz aya indiriyor.
Bunu bir sonrakiyle birleştirsene.
Düşün.
Şimdi e, nükleer santralin ruhsatlandırma süreci on sekiz ay ama bir başkası hızlandırılmış hali devasa bir şeyi iki bin yirmi altıya getirecek.
O hızlandırılmış hali.
Onu bir gir istersen.
E, Me-, Meta'da iki bin yirmi altı yılında hayata geçireceğini iddia ettiği Manhattan büyüklüğünde bir yapay zeka veri merkezi kuruyor ve bir yıl sonra, yani seneye bu zamanlarda adam Manhattan büyüklüğünde devasa bir, e, veri merkezi kuracak.
Şey gibi mi acaba?
Bu nasıl iştir artık?
Elon Musk Colossus'u kurarken yüz bin Nvidia çipiyle kaçtı? on sekiz günde mi ne bağladılar o kadar cihazları birbirine? Rekor kırdılar falan.
Evet.
Biz de yaparız kafası Manhattan büyüklüğünde.
Bence Mark Zuckerberg de dedi ki ben de deliyim.
Para da var, eleman da var.
<laughs> Aynen.
Çalıştırırım. Ha, adı da güzel ama şeyin e, Elon Musk'ın veri merkezinin adı Colossus, Meta'nınkisi Prometheus.
Bunlar göndermeli.
Yakında Zeus, Meus <laughs> gidiyoruz yani.
Valla mito-, mitoloji gerçek oldu.
<laughs> Mitoloji, Odin, <laughs> Thor şeklinde ilerleyeceğiz galiba.
Aynen. Ee, xAI Grok dört lansmanını, e, yaptı biliyorsunuz. Dünyanın en akıllı A I sloganıyla tanıttı. Model matematiksel çözüm, görüntü üretimi ve işbirliği tabanlı heavy versiyonu gibi gelişmiş özellikler sunuyor. Önümüzdeki aylarda kodlama, multimedya ve video jenerasyon, e, modelleri planlanıyor. Biz orada hata yaptık. Yani hata değil, öngörümüz tutmadı. Video gelir diyorduk. Gelmedi.
Gelir diyorduk. Herkes bekliyordu ama düz modeli çıkarttı. Benchmarklarda bir tık yukarıda, bir tık dediği de O üç Pro'dan bir puan yukarıda.
Yani heyecanlandırmadı, otuz dolar.
Yani çok büyük bir boyut atlatmadı yani.
Bana lazım değil.
Amerika Savunma Bakanlığı özel bir anlaşma yaptı yapay zeka ile ilgili. İlk Grok duyurdu, benle anlaştılar, beni kullanacaklar dedi.
Evet.
Hayır, sadece sen değil, OpenAI'yı da kullanacağız. Google'ı da Anthropic'i de Pentagon'u içerisine yerleştireceğiz dediler. Fakat yapay zeka baş ofisi tarafından duyurulan girişim ordunun gelişmiş yapay zeka teknolojilerine entegrasyonu hızlandırmaya amaçlasa da belirli bir proje detayı açıklanmamış. Yani aslında nasıl pozisyonlanacak, nasıl bir anlaşma yapıldı detayları bilmiyoruz fazla ama düşünsene, strateji geliştirmede varyasyonları üretip onunla ilgili çıktılar alıp kafa patlatacakları işte o büyük masada toplanan adamlar yerine deli gibi yapay zeka farklı modelleri çalıştırıp çıktılarını değerlendirip ona göre karar verecekler. Müthiş zaman kazandırma.
Doğru.
Diyorlar. Higgsfield, evet sen de seversin.
Higgsfield severim. Higgsfield ve Notebook L M. Göz bebeklerimiz. Higgsfield e, Soul'u en son getirmişti. Çok başarılı fotoğraf modeli. Ondan sonra hareket sürekliliği, tutarlılığı gayet iyiydi. Yeni, her gün üç beş yeni efekt atıyorlar. Bomba haber şu, e, Google'ın V E O üçünü entegre ettiler kendilerine. Yani neredeyse rakipsiz hale geldiler.
Sonsuz bir kaynağa sahip oldu.
Çok e, müthiş oldu bu haliyle. E, ama hala dokuz dolarda tutarlar mı bilmiyorum tabii ki aylık fiyatını.
Ya atıyorum on beş dolar hepsi içinde gibi bir şey olsa.
V E O'nun kendisi pahalı. Yani onda adamların da yapacağı çok bir şey yok.
Aynen, ama Higgsfield'ın elini çok güçlendirir.
Çok güçlendirdi. V E O ile anlaşmış olması.
Bu arada Higgsfield'ın ne kadar güçlü olduğunu da gördük. Veo'da onunla anlaştı neticede.
Ha evet. Yani doğ-, doğru gidiyorlar.
Yani yoksa o topa girmezdi.
Doğru gidiyorlar. Yani hepsinden mesela Runway'den de geldi. Act iki. E, bütün vücut hareketlerini falan kontrol etme şeklinde mimikleri. Her gün yeni bir şey sürüyorlar ama
Peki büyük balık küçük balığı yer mi burada? V O üç Higgsfield sen ne güzel şeysin deyip içeri alır mı?
zannetmiyorum. Yani o aşamada satarlarsa, e, Higgsfield'ı, e, Google'a vesaireye falan çok, çok hata olur bence.
<laughs> Hata.
Ben yapmayın. Ben öner <laughs> ben olsam satmazdım <laughs> yani.
E, yatırım tavsiyesi değildir. Evet, Grok'un ayarlarıyla oynayıp e, bozmuşlardı biliyorsun. Atar tutarlıydı. Sonra bir sakinleştirdiler ama konu irtica olunca yine ağzı bozuldu.
Dün, e, gene döndü. Hiç kimse küfür ettiremedi. De, Türk ya, ya ille bunu yapıyoruz ya Twitter'da. İşte hadi Grok, o ben provokasyona gelmem. Ciddi bir şey istiyorsan yardımcı olayım falan. Bunlar hoş şeyler falan değil dedi. Sonra bir tane bir arkadaşımız var. Sürekli Atatürk'e, Cumhuriyet değerlerine e, saldıran.
Onu çok kötü benzetiyor ama.
O, onun ismi geçtiği zaman çıldırıyor. E, sadece ona, ona özel küfretti gene ve sonra normale döndü.
Evet, e, enteresan.
İsmini vermiyoruz. E, Twitter'da
Yani yapay zeka da belli bir insana takar mı? Takarmış demek ki.
kısa bir araştırmayla kim olduğunu bulursunuz. Grok'un tek sövdüğü kişi diye herkes biliyordur.
Herkes biliyordur.
Onun ismi geçtiği zaman o ayarlar ya bilerek mi bıraktılar ya da yapayı bile delirtiyor muyuz bilmiyorum.
Aynen. Vallahi yani onu kafaya yerleştirmiş. Grok onu gördüğü anda delileniyor böyle. E, acayip.
Sadece o konu <laughs> olunca sövüyor.
Evet, Intel C E O'su yapay zeka yarışında Nvidia'nın gerisinde kaldık dedi. Ee, ben çok eski teknoloji e, işleri yapıyorum, gazeteciliği yapıyorum. Intel bir devdi.
Evet.
Onun Hawaii'de yapacağı lansmanlar beklenirdi. Orada bütün yeni chipsetlerini tanıtırdı, yeni işlemcilerini tanıtırdı. Şimdi diyor ki e, off the record yapılan bir sızdırılmış habere göre yapay konusunda biz geri kaldık, e, sıvadık e, ve e, maalesef e, artık yancı olarak devam ediyoruz diyor.
Biz sıvadık diyoruz. <chuckles>
Bunu itiraf ediyor ve zaten Intel'de dünya genelindeki birçok personelini işten çıkartmaya da devam ediyor.
Bu saatten sonra topa bu, bu.
Ee, üzücü Intel gibi bir devin e, bu hallere düşmesi. Ama işte şu herkesin e, aslında dikkat etmesi gereken bir konu. Hiç devim mevim diye geçinmeyeceksin.
Yok.
Bir anda pataküte nasıl indiğini, o merdivenlerden aşağı, hatta bodruma kadar indiğini görürsün. Apple uyanık ol diyoruz.
<chuckles> Yani
Yani Apple da aynı şeyi diyebilir. Biz bu işte geri kaldık.
top, bu saatten sonra toparlayamayız.
Ee, biz ha, telefon yaparız ya, güzel telefonlarımız var falan diye.
Evet. Bak, kamerayı büyüttük gene falan.
Yani bu da bir tercih bu arada.
Megapikseli arttırdık.
Hani neticede bu donanımlar da kullanılacak. on yediden mesela kamera konusunda çok iyi şeyler duyuyorum. Acayip iyi bir kamera sistemiyle geleceği söyleniyor. Ama yapay zekadan eser yok.
Bir onunla anlaşıyor, bir bununla anlaşıyor.
Bilemiyorum.
Yani ben Apple konusunda artık saldım ya.
Evet, dolandırıcılar artık yapay zeka desteğiyle sesleri kopyalıyorlar. İnsanların sevdikleri birinin başının dertli olduğunu inandıracak şekilde de bunu kullanıyorlar. Bu araçlardan e, nasıl, e, bu riskli sistemden nasıl kurtuluruz? Mesela ben Osman diyorum ki Osman benim bir numaram daha var. Benimle ilgili bir şey olduğunda beni buradan ara. Onu sor bana, ben yok lan öyle bir şey dediğimde anlayacaksın ki yapay zeka e, devreye girmiş. Yani backup'ınızı mutlaka yapın. E, sizi sevdikleriniz üzerinden dolandırılmak isteyeceklerdir.
Uya-, uyaran da F B I yani.
F B I bu durumun çok sıklıkla arttığını da görmüş ve uyarma ihtiyacı hissetmiş. Ya düşün, bize telefon açıp ben savcıyım diyen adama yüz elli bin dolar para veriyorlar abi.
<chuckles> Çöpün kenarına götürüp bilezikleri bırakıyorlar poşetle.
Ha ya yani bu sende bak Seedance.
<chuckles> Seedance, e, şeyden, ByteDance'den ge-, yani geliyor. E, TikTok'un da sahibi kendisi. Çin, aslında Çin hükümetinden geliyor diyelim biz. Çin'den gelen her şeyi öyle kabul edelim.
Evet evet.
E, yani, e, tamamen hükümet kontrolünde ve iki bin yirmi altıya kadar yüz civarında atak bekleniyor değişik konularda.
Asya.
Seedance bunlardan, e, bir tanesi. Şey içine gömülü. E, CapCut'la paralel çalışıyor. Gömülü demeyeyim de video uygulaması ü-, versiyon üç olarak geldi. Çok hızlı, çok başarılı. Şöyle bir avantajı var. Çin'den gelen tüm şeyler gibi. Fiyat performans olarak çok iyi. Yani V O üç kadar iyi. Hatta az önce sana bir tane göstermiştim ya. Üzerinde e, kaligrafik yazılar olan bir kimononun dönüşündeki bütün bo-, bozulmaması falan çok başarılı.
Evet. Ve akışkanlığı
E, V O üçten daha performanslı olarak kabul ediliyor. Şu anda zirveye yerleşti. E, kırk kat daha ucuz ve iki kat daha hızlı ama. Yani fiyat performans olarak mutlaka denemenizi öneririm, e, kreatif arkadaşlar.
tam bir fiyat performans. Şimdi ben Teknosafari'den bahsetmek istiyorum.
Kesinlikle.
Teknosafari nokta com'u e, takip edin. Çok e, güzel bir yenilik yaptık geçen hafta itibariyle. E, podcast haber olarak giriyoruz. Birçok haberi e, Ve bülten haberciliği yapmıyoruz, onu da söyleyelim. Kendi özel haberlerimiz, yurt dışına yayınlanan özel haberleri e,
Şöyle bir düşününce yapay zeka ile üretilen videolar
İlk bizde.
derliyoruz.
sadece
E, aynen öyle
Onun garantisini veririz yani.
nereden nereye geldi?
ve oku,
Kaynağından direkt. Çeviri falan bizde yok.
iki bin yirmi üçteydi galiba Will Smith'in Spagetti yediği o video vardı yani.
okumayı da sevmiyorsunuz biliyorum. Biz de pek sevmiyoruz ama mecburen çok okuyoruz biz aslında. Ben seviyorum galiba ya okumayı.
Çok okuyoruz ya hakikaten.
Evet, ben seviyorum.
Hafta boyu o kadar çok şey okuyoruz ki.
Genel sevmiyorlar diyelim o zaman. Ama e, onlar için de bir çözüm bulduk. Notebook L M sağ olsun.
Yapay zeka beynimiz için bir tür zihinsel antrenman mı sağlıyor yoksa bizi rahatlığa alıştıran e,
Her haberi özellikle alıyorum. Tekrar Notebook L M'de bir e, elden geçiriyorum. Podcast'e çeviriyorum. Ve haberin
Tertemiz yapıyor.
konforlu bir koltuk
içerisine de bu haberi podcast olarak dinlemek isterseniz diyorum.
Tak kulaklığı dinle otobüste, plajda, mutfakta.
Ben kendim de dinliyorum biliyor musun?
<laughs> Güzel.
Yaptığım haberleri.
Tonlamalar çok güzel.
E, bazı komik şeyler oluyor arada. Onları da e, dinleyenler bilir. E, ama tavsiye ederim, eğer haberlerden, dünyadaki olan bitenden haberdar olmak istiyorsanız teknosafari nokta com'u şiddetle tavsiye ediyorum.
Merhaba. Bugün elimizde e, eski İngiltere Başbakanı Rishi Sunak'ın yapay zeka üzerine kafa yorduğu
Pek güzel oldu site. E, haberlerin seçimi çok özenli.
Bu hafta üç tane de ben yazdım.
Aynen öyle. Biz artık yoğun bir şekilde e, haberlerimizi teknosafari nokta com'da yayınlıyoruz. Üstelik podcast olarak da dinleyebiliyorsunuz tüm haberleri neredeyse. Bir ikon var. O ikonu gördüğünüz anda aha diyorsunuz, işte burada bunu dinleyebilirim. E, rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Kaliteli bir ses tonunda. E, onu biraz M P üçe çeviriyorum. W A V formatında üretiyor Notebook L M ama e, M P üçte biraz yarı yarıya yer kazanmam lazım.
Evet.
E, o yüzden de öyle bir şey yapıyorum. Şimdi burada mesela Teknosafari'de yayınlanan bir haberden bahsetmek istiyorum. Video prodüksiyon işleri, deminden beri Osman anlatıyor neler var neler yok diye yeni teknoloji görsel tarafta. Ve video prodüksiyon stüdyoları Hollywood'da çok ciddi anlamda yapay zekadan faydalanmaya başladılar. Ee, bununla ilgili Teknosafari'de bir haber var. Onu da oradan ok-, dinleyebilirsiniz ya da okuyabilirsiniz ama çekim öncesi storyboard hazırlanır biliyorsun. Hani nasıl olur?
Evet.
En çok burada kullanmaya başlamışlar. Yani bunu böyle yaparsak nasıl görünür acaba?
Hmm.
Bir deneyelim bakalım kısmında e, aktif bir şekilde kullanılıyor yapay zeka. Dolayısıyla video prodüksiyonun zaten içeriğinin e, epey değiştirildiğini biliyoruz. E, ama e, video yapay zeka ve video prodüksiyon işi Hollywood'da benimsenmiş durumda. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Hatta videonun geleceğini de tartışıyorlar bir taraftan.
Bu alanda e, çok taze. Geçen bölümde hatta girelim demiştik de e, süreyi kısıtlı tuttuğumuz için yetişmemişti ucu ucuna ama e, verilmesinde fayda gördüğüm bir e, haber var. Moon Valley, e, yine bir startup Amerika'dan ama bayağı ciddi yatırımlar aldı. E, Maray diye bir e, şey çıkarttılar. Video üretim platformu çıkarttılar. Yani Runway gibi ya da işte V O üç gibi. Bunun özelliği şu. Tamamen e, legal e, data ile eğitildiği için burada üreteceğiniz hiçbir şeyde sıkıntı yaşamazsınız diyorlar. Tamamı için teliflerini ödedik. E, bir şekilde anlaşmalar yapıldı. Yani internetten, YouTube'dan kaçak göçek eğitmedik diyorlar. Adobe'nin de şeysi budur, iddiası budur. Bendeki üretilmiş hiçbir görselden, videodan, sesten sıkıntı yaşamazsınız.
Gerektiğinde ben o tazminatını öderim.
Biz onun parasını verip eğittik diyor.
Parasını vermeye razıyız diye. Moon Valley bir tık öteye götürüyor. Çok başarılı bir video platformu üretmişler. Adı Marey ve tamamen e, telif konusunda sıkıntısız olduklarını söylüyorlar.
Evet, Yapay Zeka'da bu haftanın sonuna geldik. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu hype etmeyi ve yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın diyoruz. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.